Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere portakallı pasta yapacağım. Bir diğer adı da e, portakallı muhallebili kek. Bol dilimli, çok lezzetli. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Buyurun başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle genişçe bir kabına içine bir su bardağından bir parmak eksik toz şekeri alalım. dört adet yumurtayı alalım. Güzelce beyazlanıp köpük köpük olana kadar çırpalım. Bu işlemi bir tahta kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz. Sıvı yağı eklerken arkadaşlar kamera durmuş. Yarım e, su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt. Birazcık bunları da çırpalım. Mikseriniz yoksa veyahut da kullanmak istemiyorsanız bir tahta kaşık yardımıyla da güzelce çırpabilirsiniz. Kesinlikle güzel sonuçlar alırsınız. Elenmiş iki su bardağı unu ekleyelim. Bardak ölçüsü iki yüz milim. bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Önce mikserin yavaş kısmında, sonrasında yükselterek karışana kadar çırpalım. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı beklerim. Attığım videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız hemen haber gelir. İlk attığım videodan sizler haberdar olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorularda yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Kesinlikle dönüş yapıyorum. Kıvamı bu şekilde, çok koyu değil, akışkan bir şekilde.
Tereyağıyla yağlamış olduğum dikdörtgen borcama döküyorum. Yuvarlakta da yapabilirsiniz. Normal e, davul fırın tepsilerinde de yapabilirsiniz. Sıvı yağla da yağlayabilirsiniz. Ben tereyağı ile yağladım. Kek harcımızı dökelim. yüz seksen derece fırında yirmi yirmi beş dakika arasında fırının ısısına göre değişebilir. otuz dakikayı da bulabilir. Piş-, pişiyor. Lezzeti, portakalın aroması muhteşem oluyor arkadaşlar. Hem pişerken eve o koku sarıyor. Hem lezzeti gerçekten anlattığımdan çok çok kat kat güzel diyebilirim. İnanın ki yaptığım anda bitti. O kadar lezzetli olmuştu. Şöyle birazcık salladıktan sonra yüz seksen derece fırında pişirelim. Kekimiz pişerken muhallebisini hazırlayalım. dört su bardağı süt, bir adet yumurta, üç yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un, bir çay bardağı toz şekeri de ekleyelim. Hemen böyle karıştırın arkadaşlar. Nişasta hemen tencerenin dibine sarabilir. Şekeri de döktükten sonra aygazımıza alalım. Orta ateşte sürekli karıştırarak pişirelim. Aygazda sürekli bir çırpıcı yardımıyla, kaşık yardımıyla da olabilir. Güzelce çırpalım. Kesinlikle karıştırın, dibine hemen sarabilir. Nişastayla un hemen böyle yanabilir inceden. Hoş bir görüntüsü olmaz. Evet, muhallebimiz kaynadı. Hemen katılaştı, koyulaştı. Bu aşamada bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Margarin de ekleyebilirsiniz tereyağı yerine. Şöyle karıştıralım. Karıştırdıktan sonra altını kapatalım. Tereyağımız tuzsuz tereyağı olsun arkadaşlar. Altını kapattım. Şimdi bir paket vanilya ekleyelim.
Güzelce karıştırıp soğumaya bırakalım. Ara ara da soğurken karıştıralım. Yüzü kabuk bağlamasın. Kekimiz pişti. Fırından çıkardım. Bakar mısınız? Rengi şahane oldu. İlk sıcağı çıktıktan sonra bir su bardağı sütü üzerine gezdirelim. İlk sıcağı çıksın. Kesinlikle çıkmasına e, dikkat edin. Kekimiz soğuduktan sonra soğumaya bırakalım. Kekimiz soğuduktan sonra muhallebisini ekleyelim. Muhallebimiz de yine sıcağa yakın, çok da soğumadı. Çok soğursa katılaşır. Akışkanlığı koyulaştığı için sürmesi zor olur. İyice soğusun. Şimdi bu aşamada biz portakallı sosunu yapmaya geçelim. Portakallı sos için e, taze sıkılmış dört tane portakalı sıktım. Kesinlikle taze olmasına dikkat edin. Yoksa da e, portakal suyu, meyve suyu yani kullanabilirsiniz. Portakal suyumuz iki buçuk su bardağı yeterli oluyor. Ee, üzerine iki buçuk yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı da toz şeker atalım. Güzelce çırptıktan sonra aygazımızda pişirelim orta ateşte karıştırarak. Hemen kıvamı aldı güzelce. Altını kapatalım. Bir taşım kaynaması yeterli. Sıcağı soğumadan hemen muhallebimizin üzerine dökelim. Kekimizin üzerine. Bekletmeyelim. Beklettikçe koyulaştığı için güzel olmuyor. Katılaşıyor. Güzelce yüzüne serelim. Portakalın da bol olduğu bu zamanlarda, kış aylarındayız. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Lezzeti muhteşem oluyor. Güzel her yerini yerleştirdikten sonra dolapta iki saat kadar dinlendirelim. iki saat dinlendirdiğimiz keki, portakallı kekimizi, pastamızı şimdi güzelce keselim.
Dilimlerin şekli, büyüklüğü, küçüklüğü tamamen size kalmış. İstediğiniz dilimde, istediğiniz porsiyonda hazırlayabilirsiniz. Üzerine böyle portakal dilimleriyle süsleyelim. Dövülmüş çam fıstığıyla da üzerini tekrardan süsleyelim. Artık sunuma geçebiliriz. Kesinlikle yapmanızı tekrar tekrar söyledim. Yine söylüyorum. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Çocukların da çok sevdiği, hem de yumurtası içinde bol olduğu için çok güzel tok da tutuyor. Yumurta yemeyen çocuklar da böyle e, kekli pastalı şeylerde yumurtalar e, tüketmiş oluyorlar. Yakından size göstereyim. Lezzeti muhteşem olmuş. Hemen diğer dilimlerini de çocuklarım bekliyorlar. Hepsini tabaklara alayım. Bir yandan da Beytullah yemeye başladı. Çok beğendi. Yapması çok kolay, çok pratik bir sütlü tatlı. Yapacak olanlara afiyet olsun. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Allah'a emanet olun inşallah.